Merhaba, ikinci parta hoş geldiniz. Bugün de Fuze Tea'yi deneyeceğiz. Türkiye'de vardı bunun aynısı değil mi? Belki. Neyse. Biri gitmiş içmiş bundan. Ben söyledim ama neyse deneyelim. Neyli bu? Gül var. Ay. Anne. Gül varmış bunun içinde. Bak. Peach ve Rose yazıyor. Kurbağa resmi. Kurbağa resmi var. Yani ben sevmedim. Beğenmedim. Şimdi anneme bakın. Annem aşırı beğendi.
Evet, afiyet olsun.
Anne dene bakalım.
Gibi onları Katolikler.
Deniyorum.
Annem bayağı sevdi.
Avrupa. Slovenlere de yine siz zaten 2 milyonsunuz.
Bence çok iyi. Gül aroması çok güzel bir tat
Ülkenizde çok önemli fabrikalar var.
Ben severim. 10 üzerinden puanla.
Fabrikalar onların Yugoslavya'nın fabrikalarıydı.
8.
Ne üretirseniz biz zaten sizden alırız.
Yani ben de işte şeftali tadı böyle biraz güzel geliyor diye ben de 1 veriyorum.
O bahsettiğim fotoğrafında da paylaştığım Gorenje markası. Örneğin. Ne oldu?
Asıl şeftali tadı geliyor.
En sonunda Çinlilere sattılar.
Ama gül tadı
Yani demek ki Avrupa yetişmedi onlara.
Yandan. Orayı sevmedim.
sonradan geliyor böyle.
Yok öyle bir şey.
Bence başarılı.
2 veriyorum.
Ama Yugoslavya'yı parçaladılar.
Part 3'te görüşürüz.